Merhaba beyler bayanlar, ben Arda ve Minecraft Party'nin başka bir bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde Alp var ama ikinci partta, ikinci bölümde ee, bir konuk oyuncu da dahil olacak bize. Ve ee, likelamayı, abone olmayı ve favorilerinizi almayı unutmayın. Videonun tadını çıkarın. Merhaba beyler bayanlar, ben Arda, yanımda da Alp var ve Minecraft Party oynuyoruz bugün, neredeyse Hunger Games'in otuz yedinci bölümü diyecektim. <laughs>
O Arda birincisin. Artık değilsin.
Ama artık değil. Ama olabilirim hala.
O.
Oğlum benim Diamond Horse var. Abi takıldım. Ve beni izleyenlerin hepsi de bana takıldı. <laughs>
Uf. Uf birinciyim. Oh my god. Abi ikinciyim. Bunun taktiği en sağdan gideceğim.
Evet.
Viraja yakın gideceğim.
Keskin dönüş yapacaksın, bunun taktiği yok.
Abi hayır, üçüncü olamam. Hayır, not today. Abi üçüncüyüm ya.
Aa bu üçü... Aa beşinciymiş bu.
Ben ilk üçe gireceğim ama.
Alp abanma şuna.
E ne yapayım?
Abanma abi, yavaş vur ya.
Ya üçüncüyüm.
Altıncıyım. Geldim. Heh, tamam.
Ulan.
Sleep. Lanet.
Neredesin Arda?
Hiçbir yerde. Sırf seni öldürmeye çalışacağım.
İşte. Gel o zaman. Come and get me. Tam deli snowball atışından gördüm. Do the parkour skills. I'm the beast. Ah. Oy.
Ne o iyi oğlum.
Oh, oh, kill him, kill him. Hayır.
Ah yes!
Hayır.
Çok pis taktik yaptım var ya. Ama ben herkesi öldürmeye oynuyorum. Bazı kişiler var böyle durmadan kenarda durmaya oynuyorlar.
Hayır, adam, adam beni alıyordu. Dodge skills. Adam değil muhtemelen, kadın da. O adam kendi öldü. Kadın. Allah, kendimi öldürdüm.
Öldün mü?
<laughs> Evet. Abi kendimi öldürdüm ya.
Güzel. Şimdi bahsetmek istediğim bir konu var mı Arda?
Hayır. Var. Son zamanlardaki desteğiniz için çok teşekkürler. İki günde on abone arttık. Bizim için gerçekten büyük bir şey yalnız bu.
Yani.
Bayağı büyük bir şey ama. Ve kale defansı, kale defansı savaş başlıklı videomuzu niye bu kadar seviyorsunuz? bin beş yüz izlenme oldu. <laughs>
Ya kale defansı işte yani. Neyini beğeneceksiniz? Ya bu adam hack ya of. Hack değil de şey almış. Para vermiş şey, zırh için.
Horse ben de.
O yüzden bu kadar hızlısın.
Hayır. Onun hızlı olmakla alakası yok ki.
Hızlandırıyor yani o zaman.
Ya hızlandırmıyor.
Ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmıyor. Sırf aksesuar. Abi adamlar ters bitirmiş.
Evet.
Aha, görüyor musun adamları?
Yaz birincisin.
Evet. Hem de farkla.
Aha.
Şimdi burada düşmezsen birinciyim.
Abi bari dördüncü olayım lan.
Yes ve birinci bitirdim.
Dördüncü.
Birinci. Woo!
İlk defa.
Hayır, ikinci defa.
Oo yandınız.
Abi hayır. Ya bu Alp'in oyunu ya.
Bu bende.
Evet, bu sende biraz. Yine kazanırsam var ya gıcık olacağım. Bayağı gıcık olacağım.
Buna taktik önemli. Boom!
Abi ya, üçüncü oldum. Abi yine mi sen? <laughs> Ya yine mi ya? Durmadan da birinci oluyor. Ya benim Red Alert'taki halim gibi bir şey.
<laughs> Kaybetmiyorum oğlum ben oyunu.
Ben de Red Alert'ta kaybetmiyorum. İmkanı yok.
Aa, one point.
Var ya eskiden ben bunda kaybetmiyordum. O kadar şanslıydım ki durmadan önüme geliyorlardı. Hem inekler hem şeyler. Yine kazanacağım gibi. Abi al işte ya, sapık dedin değil mi? <laughs>
Abi inekler cinnet geçirmeyin. Abi inekleri nasıl tek atıyorlar bunlar?
Ha, critical. Zıplayarak vurursan inekleri tek atıyorsun.
Ya critical vurmadım.
Abi steroidli inek. Hayır.
Yes. Sonunda yine kaldım.
Ha birinci oldum. Ohoho.
Var ya iki farklı.
Pro oğlum. Yani iki fark baya.
Oo, sende.
Oo, üç yüz seksen. Hayır oğlum ben de değil, hiç kazanamadım bunu.
Ne?
Ha bir kez kazanmıştım ama da. Abi adam. Allah! Abi adam saklanıyormuş. İlk ben öldüm. Hayır ilk.
Ha öldük mü?
Abi adam var ya koridorda saklanıyormuş. Ben de o koridora girdim. <laughs>
Şurada da bir camper var. Ananı, ananı, ananı. Ah, ölmedim. Yaşıyorum ben. Abi üç yüz seksen olmadı ya. Faca! Aldım.
Alp sen neredesin?
Uf aldım. ikide iki.
Alp sen neredesin ki?
Ben her yerdeyim Arda. I am everywhere.
O sinematik. O, o Alp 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 şu bu arada şu aşağıdaki Alp skinini değiştirdi da.
Gerçi ben değiştirmedim. Tayland değiştirdim.
Tayland Tayland Berk Tayland Berk Tayland Berk <laughs> değiştirdi. Alp üç yüz seksen bekliyoruz sana.
Hayır. Hayır be.
Al o oku. üç yüz seksen üç yüz seksen. Ah be yüz seksen.
Tamam lan hadi lan.
<laughs>
üç yüz seksen ya yapmam ben oğlum. Benim şey dönme ayarım çok yavaş. O yüzden olmuyor.
yüz değil mi?
Ne?
Sensitivity'in kaç? yüz mü?
Sıfır.
sıfır. sıfır, sıfır olsa ekranı çeviremezsin.
Bye.
Bakın şimdi sensitivity yağın olunca ne olur? Şu an en hızlım. Şu an çeviriyorum. Yana çeviriyorum.
Sıfır dönmüyordu.
Şu an yana çeviriyorum.
Oh, oh, oh my god.
Ne oldu?
Oh, what a kill.
Oh babe! Ah, sensitivity'yi değiştirmem lazım.
Abi, abi adamla birbirimizi öldüremiyoruz.
Yir Alp, Alp de şu Alp de şu sensitivity'de oynuyor. Bu nedir arkadaş? Alacaksın yüz elliye bak.
Abi adamla birbirimizi öldüremiyoruz. Öl arkadaşım ya.
Şudur işte. Öldün.
Ha öldüm.
Ha pardon, o senmişsin. Şu sensin.
Bir şey.
Evet ve adam orada.
Ben kazanmalıyım. Ha! Abi.
Hadi lan. Sonunda sonunda geldi.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Alp, Alp solda solda solda.
Ah! Ah! Hayır ya.
Alp'in orgazm sesleri, Alp'in orgazm sesleri.
Ah. üç yüz seksen yapma ya. Abi ne kadar ballı bu herif ya.
<laughs> Parayı paylaştınız.
Abi harbi bu herif ne kadar ballı. Sen
Sprint glitch. Abi sprint glitch olmadı, lanet olsun.
Ne?
Sprint glitch olmadı, lanet olsun. Oğlum sprint glitch olunca bu oyun bye bye Alp, bye bye.
Aa.
<laughs> Değil mi? Bye bye yaptın mı? Pro Tactics.
Oba. Oba döndüm. Okey.
Birinci ben olacağım. İmkanı yok, burada geçemezler beni. Oğlum benim sahip olduğum yere bak.
Sen de benim sahip olduğum yere bak.
Sen öldün.
Ha, öldüm.
Abi ölmedin mi sen? Ben, ben kimin önünü kestim? Ha Alp, seni gördüm. Benim sahip olduğum yer senden çok daha büyük.
Yerim azalıyor.
Benim çok fazla. Benim daha acayip çok yerim var.
Aa, öldüm.
Benim yerime bak.
Senin daha varmış. Abi diğer adam da sprint glitch oluyor. O yüzden o kazandı.
Ha ben kazandım. Ama benim daha oho ben çok daha fazla. <laughs> Abi.
O.
Oh yes be. En sevdiğim oyun.
Hı hı.
En sevdiğim oyun. Benim en sevdiğim oyun bu.
Bence ilk başta black.
White. Irkçı.
Bence şimdi orange.
Bence lime. Oho, kapak olsun.
Bence şimdi e, kırmızı.
Orange abi.
Hadi tahmin edelim lan. Mor.
Purple.
A.
Black abi. Ama aynı şey zaten, purple'la mor.
Beyaz.
Ah.
Tahmin edelim.
Cyan, cyan, cyan.
Mor.
Hadi be. Yine cyan.
Lime.
Cyan. White. Hadi be. Lime. Hadi zaten lime. Black. Abi green. Hayır. Hayır. Abi öldüm. <laughs> Üçüncü oldum.
Abi lan beşinci oldum.
Üçüncü oldum. İki para kazandım oğlum. İki para. Üçüncülüğü paylaştım abi.
Oh! Arda birisi eight.
Abi ya.
Burada ikinci olmuş, öyle bağırmıştın ki.
Bir kez birlikte kalmıştık ve ben birinci olmuştum.
Hadi lan müzik has stopped.
That one time.
Ananı.
Abi.
Sen öldün mü?
Evet.
Abi al işte.
Arda hadi.
Nerede? Yo, oh, ne oldu, ne oldu? Minecraft Noob, zaten noob'sun. <laughs> Adamın adı niye Minecraft Noob?
Arda hadi. Huba. Arda hadi ikinci olursan gene of.
Hayır, imkanı yok.
Ada Arda ilk üçe kal. Yes. He's a beast.
I call her karma. <laughs>
Arda hadi. Hadi Arda.
Hadi ilk üçe oynuyorum. Hayır, nerede? Hayır. Abi iflas ya.
Kazmalar.
Abi son anda. Oha, çok havalıydı. İkinciliği paylaştılar. Üçüyü bana verselerdi. Abi hot T N T.
Jukes yapalım.
Ben chunk'ımı yükselteceğim. on chunk.
Jukes for days mate. Mate.
Jukes for days.
Oh my god. Aha, yok artık.
Abi seni jukluyordum.
Kaç.
Oh!
Hayır abi, abi saymıyor.
Saymıyor değil. Vuramadın. Çünkü iki saniye beklemen lazım bana vurmadan.
Vuramadım.
Yes.
Seni bildiğin değişmiştim orada.
Minecraft noob, sen bir noobsun.
Ay son anda vuracak. Çabuk lan. Hadi Arda. Sakın cuklama. Alır seni.
Yes. Son anda.
Arda hadi. Final round Arda.
İki kişi, iki kişi. Oh! <laughs> That juke though! That juke though! Bit bit bit.
Kazanırsan.
Oh! <laughs> Double juke! Double juke master! Oh, the jukes are real! The jukes are so real!
Aa. Abi Emerald bulmak istiyorum ben.
Oh, Emerald.
Oha!
Beleş Emerald. Emerald çok beleşti.
Ben de diamond bulamadım.
Abi ya yerlerini değiştirmişler şeylerin.
Evet.
Çok garip geliyor. Ve torçu kaldırmışlar. Eskiden torç da vardı.
Abi neredeler ya bunlar madenler?
Hadi lan.
Uuu. Uf. Uf. Uf.
Abi yine mi? Durmadan da kanıyorum buna. Aa, Emerald.
Ama hayatımda emerald bulamadım.
Diamond.
Abi nerede?
Diamond. Yes! Birinci oldum. Ama biriyle birlikte.
Abi ben emerald bulamıyorum. Oo.
Hayır. Alp hayır lütfen.
Arkandayım.
Abi yok daha neler. Bu kez ben vurdum be.
Orada bile değildim. Videoyu ben çeksem keşke.
Ne o zaman?
Çekebilsem. Arda. Arkacılık is real mate.
So real mı yoksa real mı?
Sorry. Hani böyle arkacılık.
Öldün. Hayır ölmemişsin.
Ha öldüm.
<laughs> Abi senin skinle bak kafalı aynı değil ama bütün tişört falan aynı. Ö- Öldün mü?
Arkacı. Arkacılık is so fucking real mate.
Might.
Oh.
Alp öldün mü? Ay yok buradasın.
I'm not dying mate.
Bak slableri kaz, onlar manyak veriyor.
Abi.
Ama sen hacksin, sana geliyor aslında, kafana değiyor.
Matrix.
Oo, yine birinci oldu. Oğlum iki, iki kez bunlar üst üste birinci oldum.
Hı hı.
Ben de. Oo. O Red Alert çıksın abi, onda birinci oluyorum ben. Red Alert çıksın.
Oba. Dert virajı dönmek. Aa. Dördüncü. Uf. Oh my god. Jukes. Abi ya dördüncü bitirmeyeyim. You made me do this. Arda hayır Arda. Önüme geçemeyeceksin.
Geçeceğim. Geçeceğim sana. Kararlıyım.
İşte kararlı olmak da o kadar yetmiyor.
Evet. Geçemedim abi ya. Lanet olsun. Buradan sonra geçemem. Buradan sonra hep aynı şeyleri yapıyoruz.
Abi dördüncü olmak da şey ya. Ha geçemez. Geçemez. Geçemez.
İşte buradan sonra zaten hep aynı şeyleri yapıyorduk. Üf abi ya.
Dördüncü oldum.
Ben de beş.
Oba Steve.
Abi. Lanet olsun. Sevmiyorum oğlum ben Spleef'i.
Niye çok güzel.
Hayır oğlum, çok uzun sürüyor.
Boom.
Yine seni öldürmemi istemiyorsan buradan uzaklaş bence.
Oh my god.
Abi!
Oh.
Abi al işte.
Parkour is not real. Who do the parkour skills? Boom, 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 boom. Ork.
Ha! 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 Ha!
Ar.
Ha! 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 Gel.
<laughs> Öldüm.
Bu bir dakika, bu bölüm birde, bölüm ikide görüşmek üzere.